Ya ne yalan söyleyeyim, kanalda bu kadar çok yüzde seksenlik bir dilimin <laughs> mastürbasyonla ilgili benden video beklemesi beni açıkçası biraz korkuttu dostlarım, ama bugün
Mastürbasyon kas kaybı yaratır mı? Bir, herhangi bir kas kaybı problemi olmaz arkadaşlar. Biz mastürbasyon yaptığımızda kaybettiğimiz protein oranı çok düşüktür. Bizi herhangi bir sıkıntıya sokmaz. İki, diğer bir soru arkadaşlar. Antrenmanda performansım düşer mi? Arkadaşlar şöyle, antrenmana yakın saatlerde yapılırsa evet sizin performansınızı etkileyebilir. O yüzden antrenmandan dört beş saat veya altı saat önce veya sonra yapın arkadaşlar. Yani antrenmana yakın zamanlarda yapmayın.
Yani her mastürbasyon sonrasında harcadığınız ortalama protein miktarı bir gram civarındadır. Yani günde üç kere mastürbasyon dahi yapsanız sadece bir yumurta beyazı yiyerek bu protein kaybınızı telafi edersiniz. O yüzden duyduğunuz işte çeşitli şehir efsanelerine inanmayın. Yani